Merhabalar, ben Ankara Oto'dan Cafer Tezcan. Fiat Ankara Oto olarak müşterilerimize yalnızca yüksek kaliteli araçlar sunmakla yetinmiyor, satış sonrasında da aynı özen ve profesyonellikle yanlarında olmayı en temel sorumluluğumuz olarak görüyoruz. Bugün sizlere Fiat Ankara Oto satış sonrası hizmetlerinin Fiat sahiplerinin yaşamını nasıl kolaylaştıracağını anlatmak istiyorum. Bir araç satın almak uzun bir yolculuğun başlangıcıdır. Bu süreçte müşterilerimizin ihtiyaç duyabileceği her türlü desteği en hızlı ve doğru şekilde sunmak, hizmet anlayışımızın merkezinde yer alır. Satış sonrası hizmetlerimiz aracınızla ilgili beklenmedik durumlarda hemen devreye girerek çözüm odaklı bir süreç yönetimi sağlar. Fiat Ankara Oto'nun güçlü hizmet altyapısı sayesinde 7 gün 24 saat erişilebilir destek hattı müşterilerimizin her an yanında olur. Yolculuk esnasında yaşanılabilecek bir aksaklık anında profesyonel ekiplerimiz hızlıca harekete geçer. Gerekirse çekici yönlendirilir, mümkün olan durumlarda ise yerinde müdahale ile sorunlar en kısa sürede çözüme ulaştırılır. Tüm süreç Fiat standartlarına uygun, güvenli ve doğru bir yaklaşım ile yönetilir. Servis ihtiyacı doğduğunda ise Fiat müşterileri servis önceliği, hızlı randevu ve gerektiğinde ikame araç desteği ile günlük yaşamlarını aksatmadan sürdürme imkanı elde eder. Tüm bakım ve onarım işlemleri orijinal yedek parçalar ve uzman teknik kadromuz tarafından gerçekleştirilir. Böylece aracınızın performansı, değerini ve güvenliğini uzun yıllar boyunca koruyan bir hizmet yaklaşımı sunulmuş olur. Fiat satış sonrası hizmetleri yalnızca teknik destek sağlayan bir yapı değildir. Aynı zamanda müşterilerimizin zamanını koruyan, konforu arttıran ve sürüş deneyimini güvenli devam ettirebilmesini sağlayan kapsamlı bir hizmet bütünüdür. Fiat Ankara Oto olarak tercih ettiğiniz her modelde olduğu gibi satış sonrasında da ihtiyaç duyduğunuz her anınızda yanınızdayız. Güvenilir, hızlı ve profesyonel hizmet anlayışımızla yolculuğunuzun her anını desteklemeye devam edeceğiz. Hoşça kalın, esen kalın.